Herkese G T A beşten merhabalar efendim. Uzunca, hatta çok çok uzunca bir süreden sonra ilk defa benim videomda dört kişiyiz.
Merhabalar.
Bunun <laughs> mutluluğuyla, gururuyla gözümden damla yaşak, yaşlar akıyor.
Evet. Evet. Semih'in arpası bar gelmiş gibi sabahtan bir enerjisi üstünde efendim.
Vallahi manyak oldum ya. Ne alalım?
Oldun mu? Şimdi custom mı alıyoruz?
Ben de şeyi açayım da.
Ne?
Aynen aynen Semih gibi davran. Aynen aynen.
Custom almıyor.
Semih gibi davran.
<laughs>
<laughs> Dün geçen Enes'e şey çekiyoruz Left four Dead. E, köşede Semih çıkmış oradan.
Gençler turi...
Ben de çekiyorum. Yani bak laflar mı böyle böyle?
Evet.
Buyurun.
Turismo armı ne var ya onu alak hepimiz.
Yo.
Oğlum ben şeyi seçtim lan, yanlış bir şey seçtim. Bir şey seçtim ama bilmiyorum.
Yok yok yok. İstediğini seç, boş ver. Ben seçtim. Karışık aynı
F birleri
Oğlum niye öyle şerefsizlik
arabalarda ol.
almayın da.
yapıyorsun?
Yok yok F bir zaten burada alınmıyor lan. F bir ayrı bir sınıf yarışı.
Bilmiyorum, ben de bir şey seçtim ama.
I'm ready.
Ha bak Semih'in yası geldi orada. A D W.
Evet, şimdi adilce bir yarış olsun arkadaşlar. Lütfen.
Oo gençler.
Bak adilce yarış dedim, Mevican geldi ona göre.
Me Mevican su...
Oo.
Lan Mevican sport mu çektin altına?
Evet. Me
He.
Değil mi?
Evet.
Ha Semih, Semih anca yetişir mi diyorsun?
Oğlum ne seçmişsiniz lan?
Aa! Enes!
<laughs> Mevican önüme kırma sana.
Oğlum ya şerefsiz misin sen?
Şşt birader lan sarılı.
Ya bismillah.
Alo.
Oy!
Sen bittin çocuk. Adama niye çarptırıyorsun?
Ha lan?
Ya bak.
Sen, sen var ya, senin yatacak yerin yok.
Çarptırmıyorum, direkt çarpıyorum.
Aa! <laughs> Oğlum herkes bana çarpıyor.
<laughs>
Manyak mısınız siz ya?
Hayır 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 Semih yürü git, Semih yürü git. Semih, Semih, Semih!
Allah!
Ah! Ah, tamam.
<laughs> Sen bittin Cevahir, bittin.
İyisin mi yeter.
Hayır. Lütfen gider misin? Bak çocuk iki, çocuk iki senedir burada değil, hala yüz dört level olmuşsun, bana artistik yapıyorsun.
Hayır.
Git ötede çocuk parkında oyna. Yürü git.
Hayır.
Evet.
Döne döne mi girdim ben ona?
Ha. Aynen. Sen orada yetmiş level'lı kardeşlerinle takıl.
Evet. Hala dönüyorsun lan.
Woohoo!
Ya oğlum ben bu uçağı sevmiyorum ya.
Aha.
Evet, Enes iptal.
Enes'in favori klasmanı geldi.
Yayalım arkadaşlar.
Yürü git lan!
Oğlum.
Lan çekil çekil!
Hayır.
Gerizekalı! Senin Allah...
<laughs>
Semih gerizekalı olduğunu söylemiş miydim Semih?
Patladınız değil mi lan?
Bu patladı.
Evet.
İpler sizi. Beter olun.
Semih sonuncuysun.
Kullanamıyor uçağı.
Gerizekalı.
Geberi.
Yalnız Mevican iyi uçak kullanıyordu değil mi ya?
Ters çevir, evet evet. Meycan'ın şu o, o araç konularının sıkıntısı yok. Senin daha çok sıkıntın var. Sen şu an <laughs> belli oluyor ekrandan.
Kayık kayık.
Oo.
Ee, başım döndü.
Oo kayık. Dur ha. Dur bekle.
Oğlum Enes de dönemiyor ki.
Evet. E, e, oğlum.
Ben şu anda bayağı gidiyorum.
Yok yok bak çocuğa laf ettin. Kaldı öyle. Heh. Arabaya dönüşünce
Mevican önünde şu an. Mevican.
Hadi Mevican. Kaç.
Mevican. <laughs>
Gel lan buraya gel. Gel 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 Semih tokatlayayım seni gel.
Semih bir
Beni mi?
Oo, herkese bir düşman.
Enes o Enes Enes.
Enes lan o Enes.
Öldür Enes'i.
Ummadık taş baş yarar.
Koş koş.
Önümde önümde yeşil var lan.
Yeşil mi?
Oo.
Lan mavi oğlum nasıl gör- görüyorum?
Hayır lan. Ma, ma yok lan Enes.
Mevican görmeli renk körü olmuş ya.
Aa, ulan Mehmet. Ulan Mehmet.
Çarpıldılar. Semih bizim zamanımız. Koş aslanım.
Evet hadi.
Ulan lan Mehmet.
Allah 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 Allah. Oya.
Öldüler. Lan canım girdik.
Oğlum. <laughs> Ya gelen geçen bana vurdu ya.
<laughs> Kısa teknik bir aksaklıktan sonra Mevcan'ın sesini açarak geri döndük. Evet, Mevican Bey pisti alalım.
Hayvan.
Mevcan'ı önden yollayalım.
Evet M C sen önden gidiyordun. Ben ikinciydim. Yok Enes ikinciydi
Evet.
Hayır ben önden, ben hayattan ben...
herhalde.
Oğlum ben birinci gidiyordum lan, manyak mısın?
Yalan söyleme lan, sen burada ölmüştün.
Sen sen takla atmıştın.
<laughs>
Hadi o zaman. Yalnız burası sıkıntılı olacak her zaman.
Allah! Mevican arkandayım Mevican. Oğlum Mevcan'ın araba benden daha hızlı mı gitti?
Oğlum ya arabadan almadım.
Hayda. Geldik yine saçma yere.
Evet, Enes iptal.
Yok lan burada zaten pek bir skill isteyen bir şey yok. Yalnız Semih.
Tamam işte o yüzden diyorum.
<laughs> Sen ne demeye çalışıyorsun çocuğa?
<laughs> Bak suyuna girerim çocuk senin.
Evet. Sen kimin suyuna giriyorsun lan?
Oğlum buradan geçebilirsem çok güzel olacak.
Yürü git lan.
<laughs> Oo!
O neye dönüş?
Lan o ne?
Lan bu ne lan?
<laughs> Mevican mıydı o?
Böyle dönüşme yolu mu olur lan? Ya yanımızdan geçti ya, karşıdan geçti.
Şşt birader lan sarılı.
He.
Oğlum senin egzozuna bak, çomak sokarım ha.
Ne var lan? Egzoz mu?
He.
Lan bir dakika, oraya hızlandırıcı koy. Ha, tamam yok, tamam yanlış yere koymam.
Enes nerede? Enes nerede Enes?
Enes'i verin <laughs> Mevcan'a.
Ben çok geride kaldım oğlum.
Haritayı bir haritayı büyüt bir bak, ebesinin iki yandan geliyor. Aa Mevican ipliğe kırdı şu an, üzerine kırıyor Enes'in.
<laughs>
Semih haritayı büyüt, haritayı, aşağıda kavga çıktı.
Olamaz.
Oo!
<laughs>
Biz de mi geri dönsek, ne yapsak?
Gel.
Aa!
Ben karada bekleyeceğim, suda yapınca toparlayamıyorum.
<laughs>
Oğlum ya su bitmiyor ki.
Allah'tan karada dön. Bekle bekle şimdi bitecek. Sen bunun neyle dönüştüğünü hatırlıyor musun?
Jet ski üzerinden silah, jet ski üzerinden ateş edemiyorduk değil mi?
Hayır.
Yok bunda şey G T A modu açık değil. Ha, tamam bekle dur.
Durdum.
Oo.
Sevi Mevi görüyor musun bunu? Sana gelsin.
Ne o?
Dur dur bak önünü kes Cevahir, önünü önünü. Cevahir burnunu getir, burnunu.
Senin fark ettin mi? Seninki eski kasa, benimki yeni kasa.
Evet.
Yani eski kasa derken Bugatti şey olarak değil.
Oğlum benim jet ski de ayrı bir güzelmiş ya. Dur bu soldan gideceğim.
Efendim o zaman YouTuber'lık yapalım. Böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın ki yazıktır, günahtır.
O zaman evet.
Evet. Ha.
Mevcan'ı seneye de ağırlamamızı istiyorsanız like atın.
iki bin.
Sene.
Bir başka korona salgını olursa her zaman buradayım.
Ulan. <laughs> Bak hayır, hayır dumandan geçecekler, dumandan geçecekler. Vur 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 öyle.
Geçtim oğlum ben
Al.
<laughs> Aa, aa ben şok.
geçtim. Ve
Onu düşünmedin değil mi sen?
Enes bas!
birinciliğe doğru giderken ben.
Enes bas bas! Bas Enes bas!
Birinci gidiyorum.
<laughs> O mikrofona ses çok komik geliyor.
Bas!
<laughs>
Bassana lan!
Basa <laughs> adam dövecek artık, dövecek. Tamam uçak var, Enes gitti.
Aa tamam. Enes Welch. Tamam. Semih bizim zaman.
Arkamdaki kim lan?
Mevican.
Ben ben bas bas bas!
<laughs>
<laughs> Mevican.
Birbir
At yarışı anlatıyormuşsun gibi sesin geliyor şu an.
<laughs> Birbirlerine çarpıyorlar.
Semih.
Evet sol kulvardan. Ben gidiyorum.
Semih sakın. Semih.
Ne?
Semih sakın. Döneceksin bana geleceksin bak öyle dikkatli.
Oğlum Mevi sen ne yapıyorsun lan? Bu kadar hızlı gidiyorsun oha.
Lan Cevahir! Cevahir!
Bir şey yok, bir şey yok. Geliyoruz, iyi geliyoruz.
Vurma bana.
Tamam gitti gitti, iptal onda.
Oğlum. Lan
Tamam tamam.
Oo!
beni.
Tamam güzel güzel güzel.
<laughs>
Mevican ne yapıyorsun? Niye ters geliyorsun? Semih çekil.
Hadi.
Semih çekil gerizekalı.
Oğlum pişman mısın?
Arkadaşım.
He. Enes niye kafa aşağı gitti lan bu arada?
Lan git git. Cevahir git.
Lan sen git.
Cevahir git.
Oğlum arkadan bir vurdum.
Lan sen git gerizekalı checkpoint.
<laughs> Allah belanı.
Semih senin Allah belanı.
Salak.
Oğlum kim geri geliyor lan böyle?
Gerizekalı. Checkpoint'ı kaçırdım salak yüzünden.
<laughs>
Gerizekalı ya. Ya.
Enes bas bas!
Oğlum buradan hızlı basıyor. Aa bunlar geride kaldı.
Semih sen bir gerizekalısın.
Gidiyorum. Dur vurma bana bebeğe, gelme üstüme.
Oo, Mevican ne yapıyorsun lan öyle?
Ya.
SemyH seni öldüreceğim ya.
<laughs> Hep senin yüzünden Cevahir.
Enes gönüllerin birincisi sen bas.
Niye çarpıyor?
Ben her zaman
Lan salak yan yana checkpoint'e geçiyoruz,
Ya
birinciyim.
beni niye ittiriyor?
sus ya, yalan söylüyorsun ya.
Aynen aynen. Ben sana, ben seni koruyorum, bas.
Senin ağzına tüküreceğim.
Tabi tabi tam
<laughs>
Oğlum bana koruyorsun da götünden giriyorsun bak.
adamı. Mevican da hep zaten insanları korurdu.
Oo! SemyH sakin ol. E, SemyH diyorum Enes. La yavaş ol.
Orayı
Oturma organı
Ne yaptı o?
kısar artık.
diyelim biz ona.
<laughs>
Ne dedi lan o gene? Neyse söylemeyin.
Evet, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yorumlarda yazarak <laughs> destek olabilirsin.
Bipleyebilirsin orayı.
Allah!
Oğlum bitireceksin beni.
Enes!
Öldür öldür.
Bassana lan!
<laughs>
Bas!
Oğlum <laughs> hayır.
Çağrı. Lan bas dedim sana!
Şey olur ya.
Oğlum!
İşte bu.
<laughs> Mevican dayanamadı artık.
Yanda teknik Mevican şeye döndü.
Oğlum o niye patlamıyor?
Mourinho'ya döndü. Koşun.
Oğlum sonuncu oldum.
Aha, teşekkür ederim.
Allah! Cross benim işim.
Sağ olun.
doksan altıdan beri güvenle.
Heh, tamam. Güzel oldu. Modifiyeli motorum geldi. Aa, öndeki SemyH mi lan?
Benim modifiyesiz motorum. Benim motorum yok ki gelsin.
Mevican bas Mevican.
Aa, SemyH sağ lan orada.
Evet.
Hayret.
Bas Mevi.
Oğlum siz beni yakalayın hadi hadi.
Tamam, ben, benim için fark etmiyor. Ya yarış şimdi bitmediği sürece sıkıntı yok. Geliyorum.
Araba oldu araba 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 oldu araba araba.
Oğlum bunlara niye modifiyeli motor geldi ya?
Lan bende modifiyeli değil normal motor geldi bana.
Benimki modifiyeli olabilir.
Oğlum birbirinin şeyine giriyorlar, rüzgarına giriyorlar itler.
Aa Cevahir beni geçti.
Hoş SemyH. <laughs> Aa, çok mu şaşırdın?
Sen bittin çocuk, bittin var ya sen.
Git. Ben daha demin burada ne demiştim? Aa, git, az git çocuk parkında oyna evladım. yüz dört level.
Hayır hayır hayır.
Hadi. Enes bas lan!
<laughs> O ne lan?
<laughs>
Sakın. Bunu yapma itlik. İtlik yapma buna. Bunu itlik yapma. İkimiz de yap.
Oğlum bunu sıfırdan nasıl başlatıyorduk?
<laughs>
Yapma. Ne? Ne yapıyordun?
Sıfırdan nasıl başlatıyorduk?
Allah belanı vermesin.
F'ye bas. Geri zekalı. Space'e bas sen SemyH.
Ne?
Sen F'ye basılı kal, sen Space'e bas SemyH.
Cevahir ya senin yüzünden var ya.
SemyH paraşütümün üzerine arabayla atlayan sensin. Nasıl benim yüzümden oldu?
Senin paraşütünün kapanması lazımdı oğlum.
Kapanmadı, yapacak bir şey yok. Geber. Aa, öyle aşağı düşersin. <laughs> Oo.
Oğlum bu ne lan, paraşüt açıldı.
Güm. Ne oldu lan? Aa, başka yere açıldım. Aa, orada bir finish mi gördüm? Aa, le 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 le.
Beni bekleyin finişte.
Tamam ikinciliğimi aldım Cevahir geliyor.
Enes oğlum. Enes yirmi yedi saniye arkada istediği kadar bassın şu an.
<laughs> Oğlum.
E, bak bak Mevican Mevican. Mevican.
Mece bas bas.
Seni
<laughs>
Nasıl basam?
döverim.
Nasıl pas verem?
Öldür onu, öldür, üzerine atla. Aa, üzerine
Şşş birader.
Oğlum bu ne?
atla derken baya.
Araba uça uça bir hal oldu lan.
Ee,
Gitti, gitti.
kurtarır mı? Kurtarır mı?
He.
Ve
Kurtarmadı.
Şu konma yarışlarından açak mı lan Cevahir? ikiye iki takım yarışı yaparız.
he, olabilir. Direkt etinden sütünden faydalanacak aç köpek.
Çok mantıklı değil mi? Oğlum arada çok zekice konuşuyorum var ya, kendimden şüphe ediyorum ama.
İşte o da şey anca.
Biz de ondan korkuyorduk.
Hoca Meycan'ın videodan gelmesine şey denk geliyor anca.
Aynen. Oğlum o ikili ikili takım yapıyorduk ya, o güzel olur.
Aa üçüncü olmuşum lan.
Yani ikiye bir yapıyorduk biz.
kırk yılda bir. Çocuk sana acıdı, geriye aldı kendine bak. Yestır günahtır dedi.
Ve üçüncü.
Vay be. Ne yarıştı ya.
Gönüllerin birincisi. Ama oyunun üçüncüsü.
Kim o? Hay kendine diyormuş.
<laughs> Sana mı diyecektim bir de it.
Biliyor ben
O zaman
D N F, D N F, D N F, D N F.
zaten birinciyim görünür <laughs> Neyse o mikrofonla şöyle bir şey fark ettim. Normal konuşunca sesin iyi geliyor. Bağırınca at yarışı spikerine bağlıyor.
<laughs> Evet, şimdi muhteşem sonu
O yüzden bağırıyor.
Haydi.
e, şeye bırakalım. Mevcan'a bırakalım, sonra diğer yarışa geçelim.
Geldi. Mevican kanser son yapmayı biliyor musun?
Hayır hayır, bana bulaşmayın, hayır.
Tamam o zaman Cevahir sen yap hadi.
Efendim Cevahir'in daha çok birinci olmasını istiyorsanız videoları like atarak, beğenerek, Discord, Discord nereden çıktı lan? De, bildirimleri açarak Semih Bey'e katıl butonuna basmak isterseniz destek olarak destekte bulunabilirsiniz. Şimdilik bu zamana kadar yeni videolarda görüşmek üzere. Güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle.
Outro.
Outro.
Yarış sonrası biz...
Evet. Evet. <laughs> Kayıt dışı bir sahne anlatayım. Enes'teki bounty vardı. Ee, Enes bizden F bir aracıyla kaçıyordu. En son yarış sonu ne hikmetse hiçbirimizi farklı serverlara atmadan buraya attı. Ben de durur
Evet
Oo işte bak
muyum?
Enes!
peşinden geliyor.
Yapıştır.
Oo. <laughs>
<laughs> Yapıştırdım füzeyi.
Sakın sakın! Şeref yoksunu köpek.
Sakın ha. İnanmayın siz ona.
Bak parayı almaya geliyor. Parayı araba gel, arabadan indi, arabadan indi. Oo füze attı. Biri füze attı.
Oha ne yapıyorsunuz lan?
Şşş birader.
Lan!
<laughs>
Birader koşma öyle kekik gibi. Şu a polisler bana çarptı. Enes'i aramaya gelmişler herhalde.
Oğlum bak sizi bitiririm bak. Sizin var ya, sizi
Ben öldüm oğlum, beni nasıl arasın?
Aa
roket manyağı yaparım ha.
Semih'in oturma organından kurşun çıktı. Dur bekle yavaş dur. Dur roket kurşunu. Aa lazerle sıkıyor şerefsize bak. Lan it. Yapma şöyle şeyler. Yapma ses. E, Mevican bana değil Semih'e odaklan. Semih'e odaklan.
Hadi hadi yarış aç.
Enes'e odaklan. Enes'e. Dur bekle bekle. Ne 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 yapıyor?
Evet bu, bu da bonus bölüm oldu artık. Bonus sahne oldu değil mi Cevahir?
Evet Semih baktı videonun dakika tamamlanmadı.
<laughs> Aynen.
Dolarlara gitti.
Baktım yarış sekiz buçuk dakika. Dedim olamaz olamaz olamaz. Hemen bunu çektik.
Oğlum itlere bak, ikisi de bize çekmiş.
Hangi şerefsiz sıkıyor lan?
Ne füzesi oğlum, yalan söyleme ya.
<laughs>
Ana lan Cevahir bu arabadan alabiliyoruz mu?
Arkandan polisler sıkıyor. Bana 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 salak!
Bir dakika gençler, beni patlatmayın.
Niye bana sıkıyorsun?
Beni patlatmayın.
Şerefsiz arkamdan sıkan sensin. Hıyar.
Polis sıktı sana. Polis salak yumrukla nasıl sıkayım ben sana?
Hadi lan.
Arkadaşlar.
Hadi lan.
Enes sıktı sana. Ne ne he efendim.
Lan beni patlatmayın. Bu golf aracını ben garajıma götürebiliyor muyum Cevahir?
Ah şerif.
Bakayım. Ee, şey he küçüğü diyorsun.
Patlatmayın beni.
Bil bilmiyorum götürebilirsin herhalde.
Mevican bu arabayı garaja koyabiliyor mu lan ben?
Hatır ne bileyim oğlum ben ben iki senedir yokum.
<laughs>
Ya bi-, binin bakayım, beni sıkmayın lan, be-, bana sıkmayın.
Beni sıkmayın.
Beni sıkma. Yapma. Yapma. Polis sıkıyor. Polis sıkıyor.
Bilemiyoruz mu?
Şoför bey. Nereye gidiyoruz? Bu, burada buralarda bir yere ev satın al da oraya park et. Getir getir, getir benim garajıma park edeyim. Olursa.
Allah belanı <laughs> vermesin Enes seni.
Semih! Araba suya gidiyor gerizekalı!
Enes mal Enes.
Enes ya.
Enes senin ben var ya.
Burada duruyor oğlum.
Adam sıkma dedi.
Araba burada duruyor. Ben buradayım.
Araba burada mı duruyor? He, araba burada mı duruyor?
<laughs> Arkanda duruyor.
Nerede benim arabam ya?
Şerefsiz.
Semih araba ters dönmüş.
Deviremez miyiz?
Hayda. Deviririz bir tane polis arabasıyla.
Lan vur, vurun polis arabasıyla.
Poli Semih arabayla gelirsen daha iyi olur yeğenim. Ayağınla mı vuracağım?
Yok yok, şunu da düzeltiriz ya.
Neyle düzeltir sen zıplatın. Semih, Semih, Semih!
Semih!
Mevican Allah belanı vermesin ya.
He tam araba düzeldi. Mecan atla atla.
Aa, polis arabasının kapısı üzerime açıldı.
Cevahir git şunu garajına koysana, ben senden alırım sonra.
Ben şunu patlatmayayım bir dakika, şunu bir park etmeye çalışayım. Semih onunla gidiyor lan.
Füzeyi açtım.
Semih Enes patlatırsa sövebilirsin, sıkıntı yok benim açımdan.
Be lan!
Ha, polis bana çarpıyordu.
Atla atla atla.
Ben yarış açayım mı Cevahir bir yandan?
Hayır, hayır, ha, tam fark etmez ya. Gel gel.
Haydi görüşürüz o zaman.